Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Call of the Wild'ın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugün yeni bir etkinlikten bahsedeceğim size. Cadılar Bayramı nedeniyle bir Halloween etkinliği var. Ve oyun içerisinde kurt avlarsanız oyun size silah desenleri vereceğini söylüyor. ESC'ye basıp buradaki challenge'lara geldiğinizde bakın burada saat 7 ile gece 4, daha doğrusu sabah 4 saatler arasında eğer bir kurt avlayıp bunu toplarsan sana bu ekranda gördüğün desenlerin üçünü birden vereceğim diyor oyun. Bu 11 gün sonra bitecek bir etkinlik. Ben videoyu yarın paylaşacağım için 10 gün süremiz var. Bu videoyu gördükten sonra 10 gün içerisinde etkinliği deneyebilirsiniz. Beraber deneyelim. Şimdi hemen bir açtığım kulübeme geldim ve saatimi gece yarısına getirmek istiyorum. Bir kurt avlamayı istiyorum. Bakalım gerçekten etkinlikte söylediği gibi bize desenler verecek miymiş? Şöyle saati 2'ye 10 kala olsun. Hadi saat işte 2 olsun. Gecenin 2'si. Bir avlamayı deneyelim bakalım. Başarılı olabilecek miyiz? Tabii ki bundan önce kurt bulmam lazım <laughs> arkadaşlar. Biraz da zor bulunuyorlar ama olsun, deneyelim bakalım. Evet, fıs fısımızı sıktık. Ayımız da tepede duruyor. Dolunay değil mi bu? Dolunay mı deniyordu? Pek anlamam o işlerden de. <laughs> Dolunay sanırım. Çok da detaylı yapmışlar bu arada. Aşağıya doğru şöyle bir yürüyelim bakalım. Bu bölgede aslında avlanmışım. Biraz daha şöyle arka tarafa gideyim arkadaşlar. Haritayı çok fazla morartmak istemiyorum. Orada açtığım bir başka kulübenin ışığı görünüyor. Evet, aşağılara doğru birazcık aramaya devam edeceğim bakalım. O ne? Tilki. Çiftleşme çağrısı atan bir tilki. Bak şimdi gider efsanevi çıkar ha. Kurt avlamamız gerekiyor ya. Medium. <laughs> İyi bari. Rengini falan göremiyorum yalnız hava karanlık olduğu için. Başka da bir şey yok. Bize kurt lazım ya. Kurt peşindeyiz. Aslında gece görüşünü kullanmak gerekiyor da dürbün olarak. Değiştirmedim, üşendim. <laughs> Bu şekilde devam edelim bakalım. Bayağı bir geldim arkadaşlar. Alt taraftaki gölün yanına doğru inmeye çalışıyorum ama kurt falan görmedim. Seslerini de duymadım. Bazen oluyorlar. Bunlar bizon. Kurt sandım ha bir anda oradan bana uyarı gelince. Yok abi, bunlar bizon ya. Arayalım bakalım biraz daha. Göl kenarına kadar geldim dedim. O ne ses? Kurt sesi. Dur. Şşş, geliyorlar arkadaşlar, sakin. Ulan ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Şu dürbünü çıkartmak istiyorum. Her şeyi yaptım onun dışında. Heh. Hem sağdan hem soldan geliyor bu arada. Bir dakika, çok kızgınlar. Abi yeni kürklerden biri gelmez mi ya şöyle?
Sakin, sakin, tamam. Demedik bir şey. Mitik mi? Ciğer. Ciğer olması lazım. Bu ne? Bu da zor seviye. Lan şarjörü değiştirmemişiz. Bir dakika. Bununki kalp. Ama şu ciğerden yemedi mi ya mitik olan? Yemiş. Başka yerden yemiş galiba. Sakin lan, lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor sana ya? Düşmen lazım. Yenileri geliyor galiba. Kaçtı gitti. O nereden yemiş ya? Ciğerden yememiş mi o? Kaçtılar arkadaşlar. Okey. Evet, ilk kurt avımız gerçekleşti. Böyle bir yakından bakmak istiyorum ona. Oy, gözlere bakar mısın? <laughs> Oy, ışığı kapatınca abi inanılmaz korkutucu. Şuna bakar mısın? İyi ki ışık kapalıyken gelmemiş üzerime ha. Vallahi çok korkardım. Yani kupa derecelendirmesi silver. Zaten puanı yeterli değilmiş de yeterli de olsa pek açıkçası bu videoda önemli değil kupa derecelendirmesi benim için. Kalpten de vurmuşuz. Amacımız o silah kaplamalarını almak, etkinliği başarılı tamamlamak. Güzel atış yapmışız bu arada. Kalpten vurmuşuz. Diğeri nereye gitti acaba? Bu tarafa doğru koşuyordu. Köpek bulsun. Bu arada 1400 küsür para verdi oyun bize bunu vurduğumuz için. Bakalım diğer kurdu toplayınca kaç verecek? Çünkü o stickerların, daha doğrusu silah kaplamalarının bir ücreti olacak. Bakalım parasını çıkartabilecek mi? Aferin oğlum. Helal olsun. Şuradaki otları temizleyip buna da bir bakmak istiyorum. Gözleri çok fena görünüyormuş geceleri. Bu otlar ezilmiyor. Of, kafamızı şişirdi yukarıdaki kuşlar. Baksana abi, ürkütücü bir şey ya. Bunu ciğerine denedim ama sanki böyle başka bir yerden vurduk ya. Oy. Altınmış, hem de bayağı sağlam puanı varmış da. Biz bunu silver'a düşürmüşüz arkadaşlar. Hayati organ vuruşu değil. <laughs> Mideye denk gelmiş ya. Yürüdüğü için biraz daha sol tarafa ateş etmem gerekiyordu. Ama güzel kurt. Keşke şu yeni kürklerden olsaydı. Gözümüzün dibindekine pek de iyi olmayan bir atış yaptık arkadaşlar açıkçası. Peki bunu da alıyorum ve 1000 lira veriyor. Toplam 2400 mü kazandık? Aynen 2400 kazandık. Ve etkinliklere girdiğimizde gördüğünüz gibi challenge başarılı diyor. Bize 3 tane silah deseni vermiş olması gerekiyor. Ben kulübeme ışınlanıyorum ve şu silah desenlerine bakmaya gidiyorum. Haydi go. Evet, havayı aydınlattık. Kulübemize de geldik. Daha önceki videolarda silaha nasıl kaplama yapıyorsun diye soranlar da olmuştu. Belki onun da cevabını bu videoda vermiş olurum arkadaşlar. Şu satın alacağımız kulübeye geliyoruz. Dolaba geliyoruz daha doğrusu. Ben .300 Kenning Magnum'a bir desen koyacağım. Gördüğünüz gibi burada desen görünüyor. C'ye basmam gerekiyor. Ekranın altında da yazıyor zaten.
C'ye bastığımda şöyle minik bir yükleme ekranıyla karşı karşıya kalıyoruz ve burada küçük de bir bekleme süremiz var. Ben böyle biraz leopar kaplaması yapmıştım Magnum'a. Şimdi o verdiği deseni burada bulmamız gerekiyor. Burada yok gibi sanki o. Var mı? Ha şu. Evet, biri buydu. Şöyle. Hatta şeyi de yapalım. O uç kısmını da boyayalım. Şöyle. Onu da boyadık. Hiç fena değil ha bu arada. Güzel görünüyor. Ve 400 oyun parası harcamamız gerekiyor bunun için. Bir bakalım mı? Nasıl bir şey oldu? Şöyle ışığın güzel geldiği bir açıdan size göstermek istiyorum. Ateş edeyim. Reload ederken daha güzel görünecek silahın deseni. Bakın. Fena değil. Kaplan mı? Ne var üstünde? Öyle bir şey var değil mi? Evet, ilk desenimiz buydu. Peki. Bir tane daha vermişti değil mi? O nasılmış? O da şöyle robotlu bir tip varmış. Okey, ona da bir beraber bakalım. Yine buraya geldik. Storage dedik. Kaplama yapmak istediğimiz silahı seçtik. C'ye bastık ve bu yükleme ekranımız geldi. Burada yine minik bir bekleme süremiz var. Güzel desen ya. Sudan ucuz yani. 400 para ne ki abi, hiçbir şey değil. Evet. Diğer desenimiz nerede? Spreyler kısmında böyle bir desen yok. Burada yok abicim. Ha, camo kısmında. Evet, bakın ikinci sırada. Şöyle, şöyle. Oy, bu daha güzelmiş ya. Bu çok iyiymiş. Fiyatı da 3000 ha. Fiyatı da iyi yani. <laughs> Bunu çok beğendim arkadaşlar. Diğerine göre bu daha güzel bence. Buna da bir bakalım beraber. Yine ateş edip reload yapacağım. Şöyle bir tane. Okey. Ve bir reload. Hiç fena görünmüyor. Üstünde şey var. Uçan yarasalar var böyle. Halloween yarasaları değil mi? <laughs> Enteresan. Güzel kaplama ya. Beğendim arkadaşlar. Peki böyle bir etkinlikti. Belki hani haberi olmayanlar için göstermek istedim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Sonraki Call of the Wild videolarında görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.